Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretmiş olduğu duaya amin diyerek giriş yapıyoruz. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayını hakkımızda mübarek eyle ve bellighna Ramazan, bizi Ramazan'a ulaştır. Evet, Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü. Bazı zamanlar vardır, bazı mekanlar vardır. Bunlar Allah katında çok kıymetlidir. İşte Allah katında kıymetli olan günlerdeyiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bizzat anlatmış olduğu, Yüce Rabbimizin razı olduğu günler, bazı zamanlar, bazı mekanlar Kur'an-ı Kerim'de anlatır Allah Azze ve Celle. Mübarek anlar var, mübarek zamanlar var. Allah-u Teala bunları güzel bir şekilde idrak edebilmeyi bizlere nasip eylesin kıymetli abilerim. Kur'an-ı Kerim neye dokunduysa mübarek olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de bakın 12 aydan bahseder Allah-u Teala. 12 ay. İnne iddete şuhure indallahi isna aşar. Yerlerin ve göklerin yaratıldığı günden itibaren Allah katında ayların sayısı 12'dir. Bu 12 genel manada, bak açıklaması yok. Ama 12 aydan sadece bir ayın ismi açıkça Kur'an-ı Kerim'de zikredilmiştir. O da Ramazan ayı. Ayet-i Kerime Bakara suresinde Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Ramazan ayı öyle mübarek bir aydır ki o ayda Kur'an indirildi. Kur'an indirilmeye başlandı o ayda bakın. Sadece Ramazan ayını Allah Azze ve Celle zikrediyor. 12 ay genel manada var. Ama ay olarak açıklan Ramazan ayı. İşte Kur'an-ı Kerim'in gölgesi iyice böyle üzerimize düşüyor. Şimdi bugünler karar alma zamanı. İçinizde Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyenler varsa, gerek büyüklerden gerek küçüklerden oluyor, her cemiyette çıkıyor yani. Allah'ım inşallah gerçek manada ve enibu ila rabbikum, ayet-i kerime Zümer suresinde şimdiki okuduğum ayet, ve enibu ila rabbikum, Rabbinize dönün ve eslimu lehu, ona teslim olun. Gerçek manada bugünlerde bu ayete yapışmayı bizlere nasip eylesin. Gerçek manada Allah'a yönelmek ve teslim olmak. İşte Ramazan-ı Şerif neye dokunduysa, Kur'an neye dokunduysa mübarek yapmıştır. Bakın Kur'an-ı Kerim işte bir aya dokundu. Ay Allah katında ayların en mübareği oldu. 11 ayın sultanı diyoruz. Ve açıkça ismi zikredildi Kur'an-ı Kerim'de. Neden dolayı? İşte Kur'an indirilmeye başladı ya. Kur'an ona dokundu ya, ay mübarek oldu. Kur'an-ı Kerim bir geceye dokundu. Gece vallahi Allah katında gecelerin en kıymetlisi oldu. Çünkü Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlandı ya. İşte Kur'an-ı Kerim o geceye dokundu. Gece vallahi gecelerin en böyle önemli gecesi oldu. Kur'an-ı Kerim peygambere dokundu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İmamul Enbiya oldu. Aleyhissalatu vesselam. Peki ümmete bir şey yok mu? Var. Olmaz olur mu? Kur'an-ı Kerim ümmete dokundu. Yüce Rabbimizin Ali İmran suresindeki ifadesiyle kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlık için çıkarılan en hayırlı ümmetsiniz. Bak ümmet Kur'an vesilesiyle, peygambere iman etmesi vesilesiyle en hayırlı ümmet oldu. İşte Kur'an-ı Kerim'e daha çok sarılmak, daha çok yapışmak, manasını anlamak, yüzünesini güzel okumak. Yani hiç yoktan Mahmud Efendi Hazretleri'nin dediği gibi emsile, bina, efendim avamil, bunları böyle bazı kitapları okuyup, Arapça gramer kitaplarını okuyup Kur'an-ı Kerim bana ne diyor? Okudum Kur'an-ı Kerim'de manalar nelerdir? Hiç yoktan manasını bilecek şekilde de Arapça okumak. Rabbim inşallah bu ilimleri okumayı ve sevmeyi bizlere nasip eylesin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in, yani bizim Kur'an-ı Kerim'e dokunmamız, hakkıyla dokunmamız, bundan bahsedeceğim. Eğer gerçekten bu ümmet hakkıyla Kur'an-ı Kerim'e dokunsaydı, hakkıyla onu baş tacı yapsaydı Allah Azze ve Celle bize izzet verecekti. Allah bize şeref verecekti ki Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Yani Allah vaadinden dönmez ama insanlar Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştığı için, sünnet seniyeden uzaklaştığı için insanların heybeti gidiyor. Heybet gidiyor. Sözün bir kıymeti kalmıyor kıymetli abilerim. O yüzden bakalım Kur'an-ı Kerim nasıl yapacağız? Nasıl dokunacağız Kur'an-ı Kerim'e? Ve Kur'an-ı Kerim ayetleri bize nasıl dokunacak? Kur'an olduğu gibi duruyor. Kur'an'da bir sıkıntı yok. Bizde sıkıntı var. Kur'an'ı raftan indirmediğimiz için bizde sıkıntı var. Sadece Kur'an-ı Kerim'i camiye hapsettiğimiz için, belki sohbet meclislerine hapsettiğimiz için bir sıkıntı var. Kur'an-ı Kerim'i sokaklara, caddelere, mahallelere, her yere kıymetli kardeşim. Her yerde İslam, sadece İslam. Allah'ın hükümleri her yerde geçecek. İslam sadece bir mekanda yaşanmayacak. Her yerde. Yatarken de Kur'an'la yatacaksın, kalkarken de Kur'an'la kalkacaksın. Sadece Ramazan'dan Ramazan'a Kur'an değil. Sadece Ramazan'dan Ramazan'a değil. Kandilden kandile değil. Cuma'dan Cuma'ya değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öyle bir şey öğretti ki kıymetli abilerim. Bir Müslüman yatarken, bakın yatarken inşallah evimize gittiğimiz zaman yatacağız. Bir Müslüman yatarken ağzından çıkan en son sözler ne olacak biliyor musun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği dualar olacak. Yatağın kenarında okuması, Ayetel Kürsüsü, Felak Nas Suresi, 3 İhlas, Fatiha, elimize yüz meshetmek vesaire. Daha sonra biliyorsunuz 33 Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, bunların şeylerini biliyorsunuz. Ve en son ne söyleyeceğiz? Allah'ın zikriyle yatacağız ya. Dünyalık kelam konuşmayacaksın. Yani ne anlıyoruz? Yatarken bile bak Kur'an-ı Kerim'le. Sadece Ramazan'dan Ramazan'a, seneden sene değil. Yatarken artık ağzından çıkan son cümleler yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği dualar olacak. Ne öğretiyor bize? İki rivayet var. Bir, Bismikallahümme emutu ve ahya. Birinci rivayet bu. İkincisi, Allahümme bismike emutu ve ahya. Ya Allahümme ya Allah'ım, yani bir ismike, senin isminle emutu ölüyorum ve ahya diriliyorum. Allah'ım senin isminle onunla yatağa giriyorsun. Bu zikirle yatağa giriyorsun. Bu duygularla, düşüncelerle yatağa girersen kabus da görmezsin. Kötü şeyler de görmezsin. Ama bugün insanlar yatarken gerçekten yattığı yerde bir şeyler yiyor. Kırıntılar dökülüyor. Daha sonra zikir yok, fikir yok, abdest yok, hiçbir şey yok. Yatıyor. Ondan sonra farklı farklı kabuslar, korkunç şeyler, hadiseler. Ama bu zikir üzere yatarsan hiçbir şey olmaz. Gözümüzü açtık. Sabah namazı için ya da teheccüd namazı için alarmı kurdun. Çaldı, sen de hemen uyandın. Ağzından çıkan ilk cümle Allah'ın zikriyle başlayacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bir şey öğretti. Elhamdülillahillezi ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Elhamdülillahillezi, öyle Allah'a hamdolsun ki, Allah'a hamdolsun ki ahyana bizi diriltti. Neden sonra? Ba'dema ematena, biz öldükten sonra. Bizi öldürdükten sonra. Niye? Bak ölüm. Çünkü başka bir ibarede diyor ki, hatta hadis-i şerif metinlerinde de var. Ennevmu ehul mevt. Ennevmu uyku, ehul mevt ölümün kardeşidir. Uyku ölümün kardeşidir. O yüzden kalktıktan sonra elhamdülillahillezi ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Yani bizi öldürdükten sonra dirilten, Allah'a hamdolsun. Ve ileyhi ona en-nuşur, toplanma, bütün şey, her şey Allah'a dönecek kıymetli abilerim. Allahu Teala bu düşüncelerle, bu zikirlerle yatmayı, kalkmayı hep böyle. La tagfel an kıraatil Kur'an. La tagfel, gafil olma. Neden? An kıraatil Kur'an. Kur'an-ı Kerim tilavetinden sakın gafil olma. İza asbahte ve iza emseyte. Sabahladığın zaman, akşamladığın zaman sakın Kur'an-ı Kerim tilavetinden gafil olma. Dünyanı kurtarmak istiyorsan Kur'an'a yapışacaksın. Ahiretini kurtarmak istiyorsan Kur'an'a yapışacaksın. Men kara'a suretel vakiati fi kulli leyletin lem tusibhu faqatun ebede. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her kim aksatmadan her gece Vakıa suresini okursa lem tusibhu faqatun ebede, ona ebediyen fakirlik isabet etmez. Okumuyoruz 3 sayfa. 3 sayfalık Vakıa suresini okumuyoruz, sonra sıkıntı çekiyorsun. Darlandın mı? İşlerin sıkıntıda mı? Fetih suremiz var abi bizim. Cinni şeylerden mi korkuyorsun? Yani böyle bir takım rahatsız. Abi Ayetel Kürsümüz var. Felak Nas suremiz var bizim. Her türlü ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa. Fatiha'dan Nas suresine kadar hepsi Kur'an-ı Kerim baştan sona şifadır. Rabbimizin ayetleri. Şifa bulmak istiyorsan, yani ela bi zikriyle tatminnul kulub, kalbinin gerçekten böyle mutmain olmasını istiyorsan Allah'ın zikrine yapışacaksın. Kur'an-ı Kerim'e yapışacaksın. Amel edeceksin. Hükümlerini yaşayacaksın, yaşatacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnet üzerine olacaksın. İşte Kur'an-ı Kerim ayına doğru adım adım ilerliyoruz. Eğer ki içimizden Kur'an-ı Kerim bilmeyenler varsa ya da yeni yeni öğrenenler varsa ya da öğrendi, cüzü bitirdi, Kur'an'a geçti, yüzüne yavaş okuyor. Onlar varsa onlar daha hızlandıracak. Peki Kur'an-ı Kerim'i ben okuyorum hocam. O zaman talim tecvid dersi alacak. Talim tecvid dersi. Ya hocam ben talim tecvid de biliyorum. O zaman Arapça dersi alacaksın. Bitmiyor ki. Hocam Arapça da okudum ben. Tamam. Sarf nahiv de okudum. Bitmiyor. Büyükler ilmi ikiye ayırır. El-ulumul aliye, el-ulumul aliye. Bak birincisi el-ulumul aliye. Alet ilimleri demek. El-ulumul aliye alet ilimleri. Bunu okudun. Tamam okuyorsun. Sarf okudun, nahiv okudun. Biraz böyle çatlat mana vermeye başladın. Bitti mi? Bitmedi. El-ulumul aliye. Şimdi ali ilimler devreye girecek. Yüce ilimler, büyük ilimler, tefsir ilmi, hadis ilmi, kelam ilmi. Yani bu ilimler okuyacağız kıymetli kardeşlerim. Feraiz, feraiz. Sonra millet miras taksimatını Allah'ın hukukuna göre yapmıyor. Herkes birbirine giriyor. Tamam mı kıymetli abi? Bunları okuyacağız ve her yerde yayacağız. Önce biz amel edeceğiz. Sonra insanlara bunları anlatacağız. Şimdi Kur'an-ı Kerim, işte Kur'an mevsimi, Kur'an ayına doğru gidiyoruz. Karar alacağız işte, bu sohbette karar alalım. Vallahi bilmeyenler varsa öğrensinler. Bir aydan fazla var ve Ramazan-ı Şerif'te şu Kur'an-ı Kerim'i eline alıp hatim yapsınlar. 3 günde Kur'an'a geçirdiğimiz insanlar var biliyor musun? Hızlandırılmış teknikler var. 5 günde Kur'an'ı geçen insanlar var. 10 günde Kur'an'a geçen insanlar var. Cüzü bitiriyor, Kur'an-ı Kerim'i eline alıyor. Ondan sonra da başta hatim bitir abi. Bitir. Ne zaman okuyacaksın? 80 yıllık hayatına Kur'an-ı Kerim hatmi sığdırmayan insanlar var. 80 yıllık hayatına ve duadan aşağı ezberi olmayan insanlar var. 80 yıllık hayatına adam bir Yasin-i Şerif'i sığdıramamış. Daha Yasin-i Şerif'i ezberleyememiş. O yüzden hep böyle bakacağız kıymetli abilerim. Kendimize bakacağız. Herkes kendi dünyasını, gönül dünyasını bilir. Herkes kendini bilir. Muhasebe edeceğiz. Muhasebeye çekilmeden, hesaba çekilmeden önce kendini hesaba çekeceksin. İşte Kur'an mevsimi.
Kur'an-ı Kerim'e biz hakkıyla dokunamıyoruz. Kur'an olduğu gibi duruyor da sıkıntı bizde. Namazı kılıyoruz da ya namazda bir sıkıntı yok. Peygamberin öğrettiği gibi rükûsuyla, secdesiyle, tilavetiyle aynı. Ama namazı kılan bizlerde sıkıntı var. Nasıl yani? Hakkıyla kılamazsan. Zekat veren adamın, sadaka veren adamın sanki cebinden para gidiyormuş gibi. Hayır. Allah yerini dolduracak çünkü ayet var Sebe suresinde. Açın 39. ayete bakın. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُ. F'ye geliyor hem de bak fehuve diyor. Arapçada orada F'nin çok büyük manası var. Hemen arkasından وَمَا أَنْفَقْتُمْ bir şeyi infak ederseniz min şeyin bir şeyi fehuve yuhlifu Allah onun yerini dolduracak. Sen gitti zannedersin. Hayır. Sen samimi duygularla fakire fukarayı gözet. Allah yolunda infak et. Zekatını ver, sadakanı ver. O yüzden şimdi kıymetli abilerim, Kur'an-ı Kerim bize dokunacak. Biz bu Kur'an'a dokunacağız. Bu ayetlere dokunacağız. Yani amel edeceğiz. Hayatımızı değiştirecek. Yıllardan beri dinliyoruz. Hayatımız değişmiyor. Yıllardan beri okuyoruz. Hayatımız değişmiyorsa bir eksiklik var, bir sıkıntı var. Bir yerden bir şeyler kaçıyor kıymetli abilerim. Bir bak, bir gaz kaçağı var, bir su kaçağı var. Bir bak, bir sıkıntı var.